Merhaba arkadaşlar. Hani bugün kolesterol ve safra asitlerini anlatacağız uygulamasını. Lipidler dersini gördünüz. Kolesterol ve safra asitleri işlediniz. Şimdi kolesterol nedir? Safra asitleri nedir? Oradan başlayacağız. Kolesterol hani izopren dediğimiz yapıdadır. İzopren nedir? Hani 4 tane böyle halka yapısı ve ona bağlı karbon grubundan oluşur. Ve bu hani kolesterol 27 karbonludur. 27 karbonun 3. Karbonunda hidroksil grubu bağlıdır. Bu bize ne kazandırır? Bu bize amfipatik özellik kazandırır. Amfipatik özellik olduğu için serbest kolesterolümüz plazma membranlarının değişmez maddesidir. Yani kolesterolümüz hem serbest bulunabilir hem de uzun zincirli yağ asitleriyle kompleks yapmış şekilde bulunabilir. Serbest kolesterolümüz dediğimiz gibi membranlarda çok bulunabilir. Eğer 3 üssü hidroksil grubundan yağ asitleriyle esterleşmişse biz buna ester kolesterol deriz. Bu depo şeklidir. Yani dokuda kolesterol böyle depolanır. Ve bu hidrofobik olur. Artık amfipatik özelliğini kaybeder. Hidrofobik olur. Yani amfipatik ne demekti? Hidrofilik artı hidrofobik özellikler beraber demekti. Ama burayı bir yağ asidi bağladığında bu hidrofobik olmuş oluyor. Amfipatik özelliğini kaybediyor. Ester kolesterol nerede depolanıyor? Adrenal kortekslerde, plazmada ve ateromatöz plaklarda bu şekilde bulunuyor. Şimdi kolesterolün sentezi nerede oluyor? Hani hücre kendisi sentezleyebiliyor. %50'sini böyle oluyor. %50 de diyetle alınıyor. Hani kolesterolün alınmasında, sentezlenmesinde bir sıkıntı yok. Asıl sorunumuz kolesterolün atılımında. Kolesterolün tek atılım yönü var. Tek atılım yolu insanda safra. Yani safrayla atabiliyorsunuz kolesterolü. Hani almak kolay, yemek kolay ama atmak için sadece safrayla atabiliyorsunuz. Onu da hani çok az atabiliyoruz. Ondan bahsedeceğiz. Hani sentezlenirken hani nerede dedik? %50 sentezli, %50 diyetle ve sentezi yeri de endoplazmik retikulum ve sitozol. Ve kolesterol metabolizmasında karaciğer çok önemli. Çok önemli merkezi role sahip. Hani kolesterol deyince karaciğer aklınıza gelsin. Kolesterol neyin yapı taşı? Kolesterol D vitaminin yapı taşı, kortikosteroidlerin yapı taşı, safra asitlerinin yapı taşı, plazma lipoproteinlerinin yapı taşı. Yani östrojen, testosteron, D vitamini, progesteron, dehidroepiandrostenedion, bunların hepsinin yapı taşı kolesterol. Ama dedik hani atılımı zor dedik, safrayla atılıyor dedik. Vücutta hani karbondioksit ve suya Yıkılamıyor kolesterol. Hani bu yüzden tek atım yolu safra oluyor. Hem safra asitleri olarak hem kolesterol olarak safraya atılıyor. Şimdi safra asitleri dediğimiz nedir? Safra asitleri primer safra asitleri, primer safra tuzları ya da konjüge safra asitleri ve sekonder safra asitleri olarak üçe ayrılıyor. Şimdi safra asitlerimiz nerede? İşte karaciğerde sentezleniyor. Hangi enzim? 7 alfa hidroksilaz enzimi ile karaciğerin mikrozomunda sentezleniyor. Bunlar kolik asit ve kenodeoksikolik asit oluyor. Bu 7 alfa hidroksilazı aktifleyen aktivatör de C vitamini. Kolik asit ve kenodeoksikolik asitimizi oluşturduk. Ama bunu hemen safraya atıyor muyuz? Atmıyoruz. Önce primer safra tuzlarına çeviriyoruz bir kısmını. Primer safra tuzları nasıl oluyor? Glisin ve taurin biliyoruz, bunlar amino asit. İşte taurin sistein metabolizmasından oluşuyor. Şimdi glisin ve kolik asiti konjüge ettiğimiz zaman glikokolik asit, glikokenodeoksikolik asit, işte taurinle konjüge ettiğimiz zaman taurokolik asit, taurokenodeoksikolik asit oluşuyor. Bu nerede oluşuyor? Primer safra tuzları. Primer safra asitleri mikrozomda oluşuyordu. Primer safra tuzları peroksizomda oluşuyor. Şimdi biz primer safra asitlerini ve primer safra tuzlarını oluşturduk. Safraya attık. Gitti safra kesesinde depolandı. Yemek yediniz, safradan bağırsağa salgılandı. Duodenuma salgılandı. Duodenuma salgılandıktan sonra bizim sekonder safra asitlerimiz oluşuyor. Primer safra asitlerini alıyor. Mesela kolik asiti deoksikolik asit oluşturuyor. Kenodeoksikolik asit alıyor. Litokolik asit oluşturuyor. Bunu yaparken bir hidroksil grubunu çıkartıyor. Bunu kim yapıyor? Bağırsaktaki bakteriler yapıyor. Kolik asiti deoksikolik asite, kenodeoksikolik asiti litokolik asite çeviriyor. Peki bunu yaptık. Hani attık mı peki? Bunların hepsini yaptıktan sonra kolesterolden yine kurtulamıyoruz. Yine atamıyoruz. Deoksikolik asitin %98'i emiliyor. Şu primer safra asiti, primer safra tuzu, sekonder safra asitleri, bunların hepsi bağırsakta bulunuyor. Ve bir kısmı deoksikolik asite, litokolik asite çevriliyor. Bunların %98'i de geri emiliyor. Geri emildikten sonra kana geçiyor. Kandan karaciğere, karaciğerden tekrar safraya. Bu şekilde bir döngü oluşuyor. Biz bu döngüye enterohepatik siklus diyoruz. Yani bizim kolesterolümüz karaciğerde sentezleniyor, bağırsağa gidiyor, bağırsaktan dönüştürülüyor, tekrar geri emiliyor, tekrar karaciğere. Ve bu şekilde hani tekrar emildiği zaman karaciğere geçerken bir kısımda hani dolaşımda dolaşmış oluyor. Bu şekilde idrara da safra asitleri çıkmış oluyor. Birazdan yapacağımız deneyde idrarda safra asitlerinin varlığını göstereceğiz. Şimdi deoksikolik asit litokolik asite dönüştü demiştik. Hani sekonder safra asidi demiştik bunlara. Deoksikolik asit emiliyor. Güzel, çünkü suda çözünüyor. Ama litokolik asit emilmiyor. Litokolik asit çok az emilir çünkü suda çok az çözünür. O yüzden litokolik asit emiliyor. Yani en az emilen litokolik asit ve dışkıda en çok bulunan litokolik asit.
Evet arkadaşlar, burada da hani Pettenkofer deneyini yapacağız. Pettenkofer deneyinin mantığı ne? Pettenkofer deneyinde sükrozumuz var. Derişik HgSO4'ümüz var. Yani sülfürik asitimiz ve idrarımız var. Hani idrarda safra asidi bulunuyor mu dedik? Bulunuyor dedik. Çünkü enterohepatik sirkülasyonda işte terminal ileumdan emilen safra asitleri kanda dolaşırken böbreğe de gelmiş oluyor. Bir miktar da idrarla atılmış oluyor. Şimdi H2SO4 sükroz. Sükroz biliyorsunuz disakkarit. Disakkarit ve H2SO4 bir araya geldiğinde furfural denilen bir bileşik oluşturuyorlar. Bu furfural dediğimiz bileşikte eğer bizim idrarımızda safra asidi varsa safra asitleri tepkimeye girerek kırmızı bir renk oluşturuyor. Şu an idrarımızı alacağız. Üstüne sükroz katacağız. Sonra derişik HgSO4 katacağız. Eğer idrarımızda safra asidi varsa kırmızı bir renk oluşumunu göreceğiz. Şimdi öncelikle 5 mililitre idrar alıyoruz. 1, 2, 3. Pipet ucumuzu atıyoruz. 1 mililitre sükroz damlatıyoruz. Sonra da 2 mililitre sülfürik asit damlatacağız. Şöyle gösterelim. Renk değişimini görün. Gördüğünüz gibi idrar kırmızılaştı. Bu orijinal idrarımız. Bu da Pettenkofer deneyi sonucunda oluşan kırmızılık. Yani anlıyoruz ki idrarda da safra asitleri bulunuyor. Safra asitleri bulunmasaydı bu kırmızı renk oluşmayacaktı.